Sayın protokol, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, Altındağ'ın güzel insanları, Altındağ'ın böyle güzel bir mekanında hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Altındağ'da dördüncü şiir akşamlarını yapıyoruz. Altındağ'ın bir gecekondu bölgesinde henüz imarı bitiril, bitirileli birkaç ay olmuş. otuz kırk yıldır şehrin nimetleriyle bütünleşememiş, kente taşınmışlar, kentli olamamış bir bölgede şiir akşamlarını yapıyoruz. Bunun ne anlam taşıdığını zamanla beraber göreceğiz. Bundan dört yıl kadar önce seçim sonuçları gazetelere Altındağ için şöyle yansımıştı. Şiirin varoşlarında rekor sonuç, bir ulusal basın Altındağ'daki seçim sonuçlarını böyle vermişti. Gerçekten kültürün, sanatın, edebiyatın yazıldığı, başlandığı, şiirin okunduğu, yazıldığı yerdir Altındağ. Ama maalesef özellikle yerel yöneticiler, biz politikacılar, Cumhuriyet'in kurulduğu bu mekanları maalesef gecekondu, varoş bölgeleri haline getirdik. Bir Anadolu köyünde altmışlı yılların ortasında dünyaya gelmiştim. İlkokul okuduğum, ortaokul liseli yıllara devam ettiğimde sokaklardan gazete toplar, o gazetelerde şiir mısralarına ulaşmak isterdik. Bugün içinde bulunduğumuz bu salona Necip Fazıl'ın ismini verdik. Necip Fazıl'ın şiirleriyle liseli yıllarda tanıştım. Kendisini görmedim. Onun ölüm haberini aldığımda lisede okuyordum. Gazete sayfalarında onun şiirleri ile duyurulmuştu ölümü. Kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, şu içinde bulunduğumuz salonla birlikte bu dönemde sadece Altındağ'ın varoşlarında on beş tane kültür merkezi yapıldı.
Bunu kaç kişi bilir bilmem. Ama bu salonlara, bu kültür merkezlerine haftanın beş günü size desem ki binlerce insan devam ediyor. otuz yıldır Ankara'da yaşadıkları halde sinemayla, tiyatroyla, kültürle, edebiyat sohbetleriyle buluşmayan insanların dört yıldır sinema salonlarına, müzelere, kültür merkezlerine taşındığını sizlere söylesem. Ben inanıyorum ki bu varoşlarda çok zeki çocuklar, gelecekten beklentisi olanlar, çocuklarından beklentisi olan veliler yaşıyor. Ama maalesef büyük şehirlerin, metropollerin keşmekeşliği içerisinde biz çocuklarımızı, yavrularımızı sinema salonlarına, kültür merkezlerine, spor okullarına, yüzme havuzlarına değil, şehrin o keşmekeşliğine bırakıyoruz. Sokak aralarında bali koklayan, tiner koklayan madde bağımlısı çocukların kucağına itiyoruz. Ben inanıyorum ki şehrimizi bu hale bizler getirdiysek, bu şehirden pırıl pırıl gençler, memleket sevdalıları yetiştirecek olan da bizleriz. Eğer buna inanmasam dört yıldır bu mücadeleyi vermezdim. Çok ciddi mesafeler alındı. Bugün Altındağ'daki değişim Türkiye'nin her tarafından izleniyor. otuz kırk yıldır yapılmayan imar bu dönemde yapılıyor, yollar açılıyor, büyük tesisler yapılıyor. Altındağ ciddi kabuk değiştiriyor. Bunu biliyoruz. Büyük apartmanlar, lüks binalar yapabilirsiniz, lüks araçlara binebilirsiniz. Ama eğer siz insanların zihninde, çocuklarımızın gözlerinde bu yeni bir ışıltı doğuramamışsınız, buradaki yaşayan insanları kentli yapamazsınız. Onun için özellikle kültür merkezlerine, kültürel faaliyetlerde ağırlık veriyoruz. Sadece, sadece kültür merkezlerine haftanın beş günü devam eden kadın sayısı on dört bin kişi. Bu mahallelerde devam eden kadınlara sorun. Bu kadınlar o kültür merkezlerinde sadece oya nakışı yapmak için gitmiyorlar. Kültür merkezi olarak adlandırıyorum. Bugün aramızda söz üstadları var. Onların yanında söz söylemek bize düşmez. Onların hoşgörüsüne sığınarak sizlerle birkaç cümleyi paylaşıyorum. Bütün Altındağlılar adına, Altındağ'ın çilekeş insanları adına, Altındağ'ın çocukları adına, Altındağ'ın yoksulluğunu yaşayanlar adına ben o şairlere, burada biraz sonra huzurumuza, huzurunuza çıkacak olan o kıymetli söz üstadlarına sizlerin adına en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Çünkü Çünkü ben inanıyorum ki bizim bu yavrularımızın içerisinde şu salonu dolduran velilerin evde oturan çocukları arasından bu şairlerden, şairlerden ilham alacak, şair olacak, şiir yazacak, yazar, düşünür, ilim adamı olacak çok insan var. Biz bu çocuklarımızı okuyan, yazan bilim adamlarıyla, şairlerle buluşturamadığımız için sokağın keşmekeşliğine bırakıyoruz. Ben inanıyorum ki bu kültür merkezleri sayesinde memleketi yetiştirecek, memlekete katkıda sağlayacak vatansever milletin evlatları yetişecek. Onun için ben her yıl edebiyat sohbetleri yapıyoruz. Yazarlarımızı, edebiyatçılarımızı, tarihçilerimizi, sanat adamlarımızı, ressamlarımızı Altındağlılarla buluşturuyoruz sık sık. Dört yıldır da bu şiir gecelerini yapıyoruz. Önümüzdeki günler daha farklı mekanlarda olacaktır. Geçen yıl yaptığımız şiir gecesinde Sebep Ey şairi Erdem Beyazıt aramızdaydı. Bugün aramızda yok. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Biraz sonra geçen yıl kendi ağzından okuduğu şiiri beraber dinleyeceğiz. Yakın tarihte Türkçemiz ses bayrağımızdır diyen Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı da yitirdik. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bu salonu Necip Fazıl'ın ismini verdik. Üstadın heykeli hemen bu binanın dışında. Yalnızca onun heykeline bakarak ben birçok yavrumuzun şaire, şiire karşı ilgi duyacağına inanıyorum. bin dokuz yüz seksen üç yılıydı eğer hafızam yanıltmıyorsa. Üstad vefat ettiğinde gazete sayfalarında onun şimdi sizlerle paylaşacağım mısralarını o zaman duymuştum. O bir çok küçük, kısa bu şiiriyle aramızdan ayrılmak istiyorum. İnşallah bu şiiri bu kültür merkezinin de bir yerine yazma imkanı buluruz. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çaklarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar, şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tanede solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın. Saygılar sunuyorum.